Merhaba arkadaşlar. Ay Düğümleri serisinin 7. videosundayız. İlk 6 videoda ay düğümlerini akslar olarak değerlendirdik ve her birinde bu akslardan bir tanesini seçip anlattım ve bir takım ön bilgiler verdim. Bazı genel hükümler. Şimdi bu genel hükümleri genişletmek istiyorum. Ay düğümleriyle çalışırken dikkat edilmesi gereken hususlar ve ileri seviye bir takım bilgiler aktarmaya çalışacağım. Bir 8. bölümde olması gerekebilir. Instagram'ın video meselesinden ötürü bunu 15 dakikayla şu anda sınırlı tutmaya çalışacağım. Sonrasına bakarız bir şekilde. Şimdi Koç terazi, Boğa akrep, İkizler yay, Yengeç oğlak, Aslan kova ve Başak balık şeklinde 6 tane aksı inceledik. Çift yönlü olarak inceledik bunları. Kuzey ve güney şeklinde. Şimdi sıkça sorulan sorular var bu konuda ve bu videoların altına yapılan yorumlarda da bu sorular soruldu. Bunlardan bir tanesi şu. Ay düğümlerini bulundukları eve göre nasıl değerlendirmeliyiz? Bu konuda çok yaygın uygulanan bir kural, evler söz konusu olduğunda evleri zodyaktaki sıralamaya göre karşılık gelen burçla değerlendirmek. Mesela Ruhsal Astroloji kitabını yazan John Spiller'ın bu konuda öngördüğü, gösterdiği, tavsiye ettiği yöntem buydu. O yüzden de mesela kuzey düğümlerinden oluşan bu kitapta, yani Koç'tan başlıyor, Balık'ta bitiyor. Hepsini kuzey düğümü olarak yazmış. Ve bu kitapta Koç veya birinci ev, Boğa veya ikinci ev, İkizler veya üçüncü evdir o kitabın başlıkları. Tarih boyunca sıklıkla karşılaştığımız yöntemlerden biri budur. Yanlış da değil bu arada. Ben bunun doğru olduğu kanaatindeyim. Sadece bunun üzerine evler ve burçların birbirine denk getirilmesiyle alakalı genel olarak şunu söylemek isterim ki ev ve burç konuları her zaman üst üste örtüşmezler. Yani her zaman birinci eve koç muamelesi yapamazsınız. Her zaman ikinci eve boğa muamelesi yapamazsınız. Bunların konuları birbiriyle ilgilidir ve zaman içerisinde de iç içe geçmişlerdir. Fakat hani yengeç dediğimizde aklımıza baba gelir falan gibi bir şey söyleyemeyiz. Yengeç dördüncü burç. Bir doğum haritasında kişinin babasını dördüncü ev temsil ediyor. Ama mesela hani yengece bir babalık atfetmemiz mümkün değil. Bunun gibi ayrımları birazcık düşünmek, bunların üstünde durmak ve bu gibi ayrımlara dikkat etmek şartıyla Birinci ev için koç, ikinci ev için boğa, 12. eve varana kadar 12. ev için balık şeklinde bunları değerlendirmek mümkündür. Yani farklı şekilde de söyleyelim. Herhangi bir yanlış anlaşılma olmasın. Örneğin 12. evdeki kuzey ay düğümü için kuzey ay düğümü balıktaymış gibi de düşünmek yanlış değildir, doğrudur. Bir takım bilgiler sağlar. Fakat burada 12. evin 12. ev olmaklığından kaynaklanan 12. eve ait bir takım konuları görmezden gelemeyiz. Nedir onlar? Mesela balık burcuna atfedersek her şeyi 12. evde ve 12. burç zodyak sıralamasında diye, o zaman zihinle ilgili bir takım şeyler dışarıda kalmış oluyor. Gizli kapaklı konuları içerir 12. ev. Bu gizli kapaklı konuları içerme meselesi dışarıda kalmış oluyor. Bunları görmemiş oluyoruz o zaman. Dolayısıyla sadece zodyak sıralamasına göre karşılık geldiği kaçıncı sıradaysa oraya geldiği burcun bulunduğu eve değil, aynı zamanda evlerin burçlardan bağımsız kendi konularına da dikkat etmeliyiz. Şimdi bir de bunun uygulamasına gelelim. Yani şu ana kadar söylediğim bu konuda nasıl karar vereceğimizle alakalıydı. Yani kuzey düğümü 7. evde olan birinin mesela kuzey düğümü 7. evde ve Başak'ta diye varsayalım. Yükseleni balık olsun kişinin. 7. evi de Başak olur o zaman otomatik olarak. Başak'ta olsun kuzey düğümü. Bunu aynı zamanda 7. evde olduğu için terazi gibi de değerlendirmeliyiz diyoruz. Yani kuzey düğümü terazideymiş gibi de düşünmeliyiz diyoruz. Fakat bununla sınırlı kalmamalıyız. Şimdi 7. ev konularından mevzu bahis açıldığında mesela 7. evin konuları eşit ikili ilişki, evlilikler, ortaklıklar, uzun süreli ilişkiler ama en temelde her türden eşit ikili ilişkiyi temsil eder. Kişinin eşit ikili ilişki kurabilme kabiliyetini, kapasitesini, bununla ilgili yetkilerini, kabiliyetini, yapabilirliklerini ve problemlerini de anlatır. Yani bu alanda engelli mi değil mi, problem var mı yok mu bunları da anlatır. Şimdi terazi bunların tamamını anlatmıyor. Yani bütün bunların 7. ev konularının hepsini teraziye yükleyemeyiz. Mesela boğa ikinci ev karşılaştırması yapalım. Varsayalım ki birinin kuzey ay düğümü yayda olsun ve ikinci evine denk düşüyor olsun yay. Ne oluyor? Yükseleni akrep olan bir harita oluyor. Bu ikinci evin kendi konuları kişinin maddi zenginliğiyle alakalı.
Ama mesela buna karşılık olabileceğini düşüneceğimiz zodyakta ikinci burç olarak boğa gibi de bakalım dediğimizde boğanın kendisi tamamen kişinin maddi kaynaklarından ibaret bir durum olmuyor. Boğa en genel anlamda hani yatırımcı vesaire falan bunlarla da alakalı oluyor. Dolayısıyla bu konulara da dikkat etmek gerekiyor. Yani her zaman böyle ev, burç vesaire eşleştirmesi yapmamız ve durumu bundan ibaret diye düşünmemiz pek makul değil. Bizi bilgi olarak eksik bırakabilecek bir tercihte bulunmuş oluyoruz. Dolayısıyla ev konularıyla beraber düşüneceğiz her zaman. Şimdi bunu söyledikten sonra bunu gerçekleştirebilmek için ev konularına hakim olmak gerektiğini anlıyoruz. Hem ev konularına hakim olacaksınız, yani 1'den 12'ye kadar bütün evlerin konularını bileceksiniz ve ona göre kuzey düğümü, güney düğümü yorumu yapacaksınız. Bir de işin içine şöyle bir şey giriyor. Burcu her zaman öncelikli düşünmemiz lazım. Örneğin hani kuzey düğümü, benimkini ele alalım. Kuzey düğümü yayda ve 6. evde. Şimdi benim hayatımda 6. ev konularına denk geliyor mu? Kuzey düğümü denebilir mi? Kısmen denebilir, tamamen olmasa da. Fakat bazen bu konulardan bazılarını elemek zorundasınız. Bunun kararını vermek bir hayli zordur. Yani bunun bir kanun kural kitabı yok. Siz tecrübeyle karşınızdaki insanın beyanlarını dikkatle dinleyerek ve onun hayatta zorlandığı, aşinalık açısından zayıflık yaşadığı, yani hayatta hepimize tanıdık olmayan, aşina olmadığımız konular arasında bizi çok zorlayanlar, sürekli karşımıza çıktığı için zorlayanlar var. Bunlar zaten kuzey düğümü konsepti. Kuzey düğümü konseptinin ne olduğunu hatırlarsanız, aşinalığımızın zayıf olduğu ve sırf bu nedenle karşımıza çıkacak olaylar dizisinin hangi kulvarda olduğunu, oradaki alanın ne olduğunu bize anlatan yer olarak nitelendiriyoruz kuzey ay düğümünü. Ve burada burç hangi burçta olduğunu öncelikli tutmamız lazım. Bunun altını çizmek isterim. Daha sonra bulunduğu evle ilgili konuları düşünmemiz lazım. Bazen çok sivri katı durumlar olur ve bu sivri katı durumlar içerisinde sadece burcu ele almanız gerekir. Bulunduğu ev bir şey anlatmaz. Ama bunu işte teknik kurallara bağlayamazsınız. Örneğin mesela kuzey ay düğümü filanca derece ile filanca derece arasındaysa şöyle olur diye bir kuralı yok bunun. Böyle bir şey söyleyemezsiniz. Şunu da söyleyemezsiniz. Şimdi kuzey ve güney ay düğümleri tutulma aksı ya. Yani belli bir zaman aralığında 18 aylık bir zaman diliminde ay ve güneş tutulmalarının hangi burçlarda olacağını bize anlatıyor ya.
Bu efendim bu tutulmaya yakındır. O yüzden ev konusunu eleyelim, burç konusunu ön plana çıkartalım veya tersini yapalım gibi şeyler söyleyemezsiniz. Yani burada elinizde başvuracağınız bir cetvel ve kural kitabı yok. Burada tamamen tecrübeyle baş başasınız. Ve dinlemeyi öğrenmekle, karşınızdaki insanın beyanları ve aynı zamanda doğru soruları sormakla başarıya ulaşabilirsiniz burada. Dolayısıyla astroloji öğrenimi, astroloji eğitimi hiçbir zaman teknik detaylardan ibaret olamaz. Yani şu şekilde bir astroloji eğitimi düşünemezsiniz. Evlerin konularını öğrendim, burçların konularını öğrendim, gezegenlerin hangi burçta hangi evde ne yaptığını öğrendim, burç yöneticiliğini öğrendim, tamam oldum ben diye bir şey yok. Çünkü daha önceki yayınlarımda da defalarca söylemişimdir. Bir astroloji haritasında yazı yok, metin yok, video yok, hiçbir şey yok. Orada -1, 0 ve +1 gibi göstergeler var. Yani karşımıza çıkan en net şey bu. Ne demek bu? -1, 0, +1. Yani olumsuz, nötr ve olumlu olup olmadığını görebiliriz bir haritada herhangi bir evle ilgili göstergelere bağlı konuların. Ama bunların kişinin hayatında onun özelindeki yansımalarını ondan aldığınız beyan, haritadan çıkarttığınız öykü ve kendi tecrübenizle edindiğiniz izlenimlerle ve deneyimle ortaya koyup yorumlayabilirsiniz. Bunun dışında çok detaylandırılmış, mesela böyle vücudun organları tabloları vardır. Buna benzer coğrafya üzerine şeyler vardır. Dünya üzerindeki bölgeler, şehirler falan. Bunlara, sadece bunlara güvenerek iş yapmaya kalkarsanız, yani bu şu organa denk geliyor, demek ki bunun burada hastalığı var filan gibi, yani hani öyle bir hastalığı olmayan birine denk gelirsiniz, çünkü bu tabloların hikayesi çok daha farklı olabilir. Sonra insanları boşu boşuna vesveseye sürüklemiş olursunuz ki bugünümüzde en yaygın gördüğümüz şey maalesef. Çok büyük bir sıkıntı bu. Yani salt bir takım teknik göstergeleri zamanında katı bir şekilde birileri yazmış olduğu için ha demek ki bu buymuş falan deyip onun hakkında yorumlar yapmak makul bir iş değildir. Topyekün külliyen bakacaksınız olaya. Yani eklektik bir şekilde bakacaksınız ve ortaya çıkan toplu hikaye üzerinden düşüneceksiniz. Burada zaten kuzey-güney ay düğümlerine bu kadar çok başvurmamızın nedeni bize ana başlıklar sunması. Bunu da daha önceki videolarda sıklıkla tekrar ettim.
Bir göstergeyi elemeniz gerektiğinde doğum haritasına bakıyorsunuz. Mesela bakıyorsunuz Mars balıkta, Mars'ın balıkta oluşunun bize anlattığı birkaç şey var ve hangi evde olduğuyla alakalı birkaç tane şey daha var. Yani toplamda orada 8-9 olasılık var ve sizin bunlardan bakıyorsunuz 7-8 tanesini elemeniz gerekiyor. İki şey var burada dayanacağınız. Bir tanesi bir numaralısı ay düğümleri, ikinci olarak kişinin beyanları. Küçük bir parantezde şunu söyleyeyim. Neden kişinin beyanı ikincil de ay düğümleri birincil? Çünkü insanların aşina olmadıkları tarafı gösteriyor ya ay düğümleri. Kuzey ay düğümü. Kuzey ay düğümünde haberdar olmadığı bir şeyle boğuşuyor. O yüzden bunu dile getiremez. Yaptıkları ona doğal, normal, doğru görünür. Halbuki ona doğru görünmesine rağmen, yani doğum haritası sahibini kastediyorum. Doğum haritası sahibine doğru görünmesine rağmen yanlış yaptığı bir takım alanlar vardır. Bunların ince detaylarını siz tecrübeyle, karşınızdakini dinlemeyi bilerek ve ona doğru soruları sorarak ancak doğru yorumlarda bulunabilirsiniz. Çünkü nihayetinde bir doğum haritasına bakarken yapmak istediğimiz, yapmaya çalıştığımız şey bir insana arkadaş sen şu anda şuraya doğru gitmektesin ama buraya doğru değil şuraya doğru gitmen gerekiyor demek. Ne işe yarıyor bu? Bu en temelde birbiriyle bağlantılı iki şeye yarıyor. Bir tanesi şu. Kişinin gittiği rota güney düğümüne aşırı derecede bağlı ve sistem bir noktada onun önünü zaten kesecek. Ve önünü kesmek için de ikinci kısımda bu. Kişiye, bilmeyen insana rastgele gibi görünen bir takım zorluklar çıkartacak. Yani onlar aslında ona en doğru tesiri sunmak üzere karşısına çıkan sıkıntılar. Ama kişi bunları bilmiyor ki, yani bilmek zorunda da değil bu manada zaten. Ama bu tür danışmanlıklarda bir doğum haritası analizi yaparken bunun gibi düşünmek ve bir rota çizmek gerekiyor. Dolayısıyla kişinin hayatında olup bitenleri de o kişiyle konuşmak gerekiyor bir şekilde. Bu bir bölüm daha gerektireceği anlaşıldı. Şu anda 15 dakikanın sonuna geliyoruz. O yüzden bugünlük kapatıyorum. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.